Senden öncesine bırakmışım tüm umutlarımı. Ben sana uyuyakalmışım. Bir ölünün kabrine zorunlu misafirliği kadar mecburdum sana. Delil yetersizliğinden beraat edeceksin şikayet etsem. Al özlemini git diyeceksin. Ben bu feryadı keyfime özler miydim sanıyorsun? Bu sana kırık bir kalbin serzenişidir sadece. Alınma, gücenme, incinme, kırılma. Sadece bil. Yüreğimin yangınını yaktığım sensizliğe kattım. Aklımda sen, kulağımda bitmeli artık dediğim şarkı sözleri. Önümde kahrımı çeken bir beyaz sayfa. Ve bir de parmaklarımı yoran kelimelerim var şimdi. Acıya minnet eden bir çocuğun ellerine tutuşturulmuş ekmek gibi bereketli yüzünü özledim. Su gibi aziz, hayat kadar elzem ve nefes kadar sonsuz bir cansın sen. İç çeke çeke düşürebilir miyim küskün damlalar elime? Sonra da hiç ağlamamış gibi, hiç hissetmemiş gibi acizliğimi, bir şeyim yoklarla tekrar katılabilir miyim ağlamayı bile çok gören kendi kalabalığıma? Ve bu son diyecek kadar vefasız olabilir miyim gözyaşlarıma?
Sen çaresizliğin ayak ucunda, demlenen yüreğime armağan edilen sonsuzluk hediyesisin sevgili.
Gül yüzlü canan, gel göğsüme yaslan, hasretinle yanan bu canı üzme. Aşığım aşkından, vazgeçmem sevdamdan, hasretinle yanan bu canı üzme. Gül yüzlü canan, gel göğsüme yaslan, hasretinle yanan bu canı üzme. Aşığım aşkından, vazgeçmem sevdamdan, hasretinle yanan bu canı üzme.